Ben ondan mutluluk duyarım.
Kemal amca, ben bu meseleyi gurur meselesi yaptım. Selçuk Bey'in saçlarını görmeden o gün elimizden kaçırdık ya. Hala gözüme uyku girmiyor.
Al benden de o kadar.
Peki ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Pes mi edeceğiz?
Pes mi edeceğiz?
Hayır.
Hayır.
Selçuk Bey'in saçlarını ve o genç sevgilisini fotoğraflamazsam ben dengin değilim. Selçuk Bey'in o lülle saçlarını fotoğraflayacağım. Sosyal medyada boy boy yayınlayacağım.
Ya Engin, sen bunu nasıl yapacaksın?
Müthiş bir projem var Kemal amca.
Ha.
Ama bunu tek başıma başaramam. Yardımın lazım.
Ya Engin, senin bu projeyi merak ettim doğrusu.
Kemal amca, yaklaş.
Evet arkadaşlar, şimdi de mikrofonu geçen yıl TEOG'da full çeken annemiz Şükran Yılmaz'a vermek istiyorum.
Herkese merhabalar. Çok teşekkür ederim efendim. Sevgili arkadaşımın da bahsettiği gibi, evet biz geçen sene TEOG'da full çektik. Şimdi bu işi nasıl başardığımızın en ince ayrıntılarına kadar paylaşacağım bugün sizlerle.
Ben kağıt almamışım. Acaba bir sayfa rica edebilir miyim sizden? Çok teşekkürler.
Evet sevgili TEOG anneleri, hiçbir şey kendiliğinden olmadı. Biz çok çalıştık efendim.
E anlatsana Engin ya.
Kemal amca, Selçuk Bey'in evini tespit ettim.
Ha. Ha.
Yeni bir yere taşınmış ama bahçe duvarları çok yüksek. Yani fotoğraf çekmemiz imkansız.
Yapma ya. Ağaç var mı etrafta? Ben çok iyi ağaca tırmanırım. Bana gençken Tarzan Kemal derlerdi.
İyi ama maalesef ağaç da yok Kemal amca.
Hadi.
Fakat benim daha iyi bir fikrim var. Yaklaş.
Ha.
Sessiz olalım, yerin kulağı var.
Doğru söylüyorsun.
Evet. <laughs> Kemal amca daha da nasılsınız?
Vallahi daha da iyiyiz ya, ne olsun.
Ya biz de daha iyiyiz işte.
Ay vallahi teşekkür ederim Kadriye Hanım. Yani iyi geldi. Şöyle bir kafam dağıldı.
Rica ederim Meltem Hanım, lafı mı olur?
Ne demişler? Fala inanma, falsız da kalma.
Hep bakarım, merak etme.
Ben birazcık işime gücüme bakayım. Olur mu? Sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Anne. Hı. Bu akşam kardeşim gelecek. Kız kardeşim Hayriye.
Nerede kalacak?
Bizde kalacak.
Ha. Ay, bir korktum, bir korktum. Ben sandım oğlumun evinde kalacak. Aa, vallahi
Neyse ki. Bir yıl boyunca eve misafir kabul etmedik efendim. Kayınvalidemi bile almadım eve. Küstüler, gücendiler, konuşmadılar. Hatta selam bile vermediler ama hiç önemli değil. Önemli olan nedir? Biz TEOG'da full çektik. Daha önemli bir şey olamaz. Biz hiç vakit kaybetmedik. Benim oğlum ayakkabılarını bile 3 soru çözerdi. Ya biz bir sene boyunca tatil yapmadık. Hafta sonları bile tatil yapmadık. Hatta biz tatil kelimesini lügatımızdan sildik efendim. Bendeniz bir sene boyunca kuaföre bile gitmedim.
Yiğido! Al koçum şu parayı yatır bizim hesaba.
Şu dünya ligleri bizi biraz tanısın Yiğido. <laughs> Sizi tanısalar o sitelere üye yaparlar mı be?
Tiktak yapma Yakup, çay yap.
Yine batıracaksınız paralarınızı.
Bana bak Yakup, her zaman papaz pilav yemez. Al sana papaz.
İşte bunu kullanacağız Kemal amca. Drone.
Drone.
Evet, drone.
Bu ne ya?
<laughs> Türk Dil Kurumu hala bir isim bulamadı. Türkçe isim arıyoruz ama bulamadık.
Ben hiç görmedim böyle bir şey ya.
Ya aslında bildiğin kamera. Ama bu uçan kamera.
Aa.
Evet. Selçuk Bey'in evinin bahçe duvarının önüne yakın bir yere bunu koyacağız. Ondan sonra havalandıracağız. Yukarıdan hem fotoğraf hem video alacağız. Nasıl fikir?
Müthiş.
<laughs>
Oh. Bizi mi çekiyor şimdi?
Evet. Selçuk Bey'in hem görüntüsünü hem videosunu alacağız.
Vay be!
Ne iş yapıyor şimdi senin bu kız kardeşin?
Nefesle para kazanıyor anneciğim.
Nefesi kuvvetli yani.
Evet, çok kuvvetliymiş.